Hep ayaklarımı vurdu. O ayakkabıları tarış olmayla. İnan ki o günde o ayakkabıların hayrını görmedim. Borçlu böyle arkadan bilmem ne o becerikli bulmadı.
Ha, yapma mıydılar?
Dışarı. Ha.
Yapma ayakkabı mıydı?
He.
Ha, hazır değil yani.
Yok. Sürme'de bu Osman Usta var ama usta. Askere de gittim. Gittim sımarladım. O günde otuz beş lira ayakkabı. Sımarladım o. Burada biraz giydim onları. Askere gittim mi? Beni böyle havadan kaptı ayakkabıları yiyeceğim. Ayakkabılarını aldılar, ayağımdan aldılar.
Demek ki güzel yapmışlar.
Ha.
Ali. Alsana.
Var mı çikolata?
Yok.
<laughs> Ama sen ye bir tane. <laughs>
<laughs> Var mı diye.
Yok, buradan gözükmüyor. Abimin önünde kalmıştır.
Ha, anladım. <laughs> Hmm.
Ya günler.
Şimdi herkeste para var ama huzur yok.
Olsun, para olsun. Nereye gidersen tuvalete bile koymazlar.
Yok, aynen. Para her zaman lazım.
Parasız Allah kimseyi bırakmaz.
Aynen.
Amin.
Bak Mahmut abi anında ben dedim alttan bir turu şey, anında geldi buraya.
Yok Mahmut dayım maşallah var ya.
He.
Böyle yavaş yavaş yürüyorum. Üç yüzde gideyim mi yukarı gideyim.
He ama yukarı he. Ama Mahmut durmaz hiç. O öyle duradı.
Ay geçen çevreni vurmuş omuza gidiyor yani.
Hmm.
Tabii.
İyi.
Dün şeyi gördüm, Mustafa Muhtar dayımı gördüm. Yani zor, kendi zor yürüyor ama omuzunda ben getiremeyeceğim yük var omuzunda.
Hı hı. Allah.
O adam var ya, bacaklarını <coughs> görsen tavuk bacağı gibi <coughs> yalnız.
Hı.
O adam havalı her gün Obligör. Her gün bir sefer iki sefer.
Evet. Aynen.
Anladın mı? Ondan kazanıyor.
Hı hı.
Ben şimdi ya bırakmaya yani.
Bırakmayı kendini. He.
Eğer bıraksa yok mu ya? On günde kupkuru oldu. Ben şimdi böyle dolanmayayım. Oturuyorum, bir gün oturuyorum, sabahın ayağa kalkamayırım da.
Bak görüyor musun?
İşte yani o yüzden.
Her gün birkaç tur atmak lazım demek.
O da
Ben o yüzden anneme diyorum ki yani evde bile olsa az git gel yani hep oturduğun zaman kalas gibi oluyorsun yani
Hı hı.
hareket, hareket.
ayakta bitiyor.
Bak hastanede ameliyat olursun.
Doğru.
Hemen o saat seni yürüdüler, o saat.
Mübarek herhalde yarın hava güzel herhalde değil mi?
Hı hı.
Ya, yarın eve iyi.
Haydi Mahmut abi haydi. Devam.
Bundan sonra işte bir gün iyi bir gün kötü işte.
Alo. He. Ya işte dedim ya sadece orası açılacak o kadar. O, or, orada ne kadar işiniz var? Burada burada işiniz zannediyorum on beş dakika. Ama ben benim anlamamdan yani. Sad, sadece makine yani. Tamam tamam on beş dakika iş var zannediyorum. Hadi çaya gelin.
Bilmiyorum.
Hadi. Ne dedin?
O da çok fazla bir şey çıkmıyor da yani.
Yok yok. Aha bak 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 ko diyorlar. Bak gördün mü? Aha eve gidecek. İyice kabi ordulu. Ha girecek başka yerden.
Kedi mi?
He he kedi yok köpek.
<laughs>
Ali gelsene lan.
Oy.
Acık olmuş değil mi?
Mahmut dayı bugün rejimi
Yok yok yok.
Benim yine çok çok acık yar eyle.
bozdu.
Yarı he mi? Ya dolduralım.
Ma
Eh konu.
Dolduralım ne kadar içersen dök gitsin Mahmut abi. Bakarsın sararsa.
bugün şeyi bozmuş Mahmut dayı.
Sene elli yedi.
Ali karşılık sende mi ya?
Kaşı kim şeker kullanıyor benden başka?
He.
Mahmut dayı.
He.
Sene elli yedi. Bunun babası, emicesi.
Yok yok dur şeker var.
Bunun gibi mi benim gibi mi?
Tamam.
Benim gibi bunun gibi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hı. He.
İstanbul'a gittik.
Hı hı.
Aldın mı şeker?
Vapurda.
He, var buradan.
Giderken bir fırtına tuttu bizi ki vapurda. Biz de o üstüne çıkmak yerin ağzında merdivenlerdeyik. Babasına bu. Ama vapur böyle kalksa aşağı bizim üzerimiz çıkacak. Zong, Zonguldak'a ona gittik.
İyi fırtınaya yakalanmışsınız o zaman siz.
Çünkü vapur başladı bağırma. Orada yük adamı endirecek. Bir, bir karı düştü denize orada.
Hı.
He.
Vay be.
Vapur ama bağırıyor hep yıkıyor oraya. O yana. Ya bu vapurda ne arar? Ben burada ne arar? Neyse orada iki saat mi, üç saat mi ne kaldık. Ondan sonra oradan Kastamonu mu ne, nere var? Gittik oraya <clears throat> İsmail Emi'si. Dedi <clears throat> bir keçi kafası alalım dedi ya. Kapıya keçi kafasında bir şey yok ki, bir kemik.
He.
O bir iki tane kafa aldı orada. Onları hallettik şeyde. Ama et yok orada. Kemik, kemik şeydi var.
He. Kim o?
Kemik. İstanbul'a çıktım bir ya araba Allah'ım. Ulan ben bundan döneyim geri. Abi ya babur nereye gidiyor bilmem. <laughs> Anladın? İstanbul'dan çıktık. <clears throat> O zaman da ben Zeytinburnu'na, öbür, öbür uşaklar da Samatya'ya. Birkaç gün sonra gittim buldum onları Samatya'da. Getirdiler beni. Ben nereden bulacağım onları? Bu Halı Yusuf da orada yeni gitmişler Zonguldak'a. O köşeler hep kan. O tahta kurusu kırmaktan o köşeler.
Ey.
Ha.
Evet. Evet, ne günler.
He, ne zaman?
Evet, anladın mı? <clears throat> Neyse biz de gittik Zeytinburnu'na. Bu, bu, bu hali, buraların hali, buraları o zaman hevalarında çalışıyor. O zamanın parasından yirmi yirmi beş liraya oraya gidebildik çalışıyor. Teyzemin oğlu Hüseyin de M F C'de çalışıyor, aşçı. Gittik oraya, para yok, bir şey yok, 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 yok. Tabii, o gibi geliyor.
Değil mi geldi?
Geldi.
Hı.